Tarlaya geldik.
Evet.
Çocuklar şimdi size taç yapacağız. Taç yapmak için bana bakın. Kızlar size papatyadan taç yapacağız. Şimdi papatya toplamanız lazım.
Ben yokum. Ben yokum.
Neden? Ece su küstü. Hadi gel Meryem, papatya toplayalım. Taç yapacağız. Taç yapmayı göstereceğiz çocuklara.
Tamam.
Ay burada var Meryem ama bak uzun uzun topluyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şöyle uzun uzun. Topla bakalım. Uzun uzun topluyorsun, tamam mı?
Tamam, ben de o zaman. Ay anne. Ay arkadaşlar bakın şuna.
Çok güzel.
Yavru.
Evet.
Ben şunu da kapatayım.
Uzun uzun topluyoruz, tamam mı?
Ay bakıyor ya.
Bakın ne kadar güzel. Birazdan size taç yapımını öğreteceğiz. Papatyalarımızı topladık bakın. Böyle taze taze. Çok güzel. Şimdi bunları taç yapacağız. Size taç yapımını göstereceğiz. Çocuklar papatyalarımızı topladık.
Evet.
Meryem, şimdi sen beni çeker misin? Ben de göstereyim nasıl yapıldığını.
Tamam.
Şöyle elimi çek. Evet. Şöyle uzun bir tane alıyoruz. Bakın. İki, iki tane alalım şöyle. İki üç tane olsun. Hatta şöyle şu sarı çiçekten koyalım bence en ucuna.
Evet arkadaşlar.
Şöyle. Şöyle bakın.
Şöyle ben çekiyorum arkadaşlar.
Bakın. Beni çekme. Evet.
Sen çekme.
Şimdi şöyle alıyoruz.
Hı.
Şuradan şöyle doluyoruz.
Evet arkadaşlar.
Böyle.
Hı.
İkinciyi aldık. Şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar.
Şöyle doluyoruz.
Arkadaşlar görmüyor.
Bakın.
Arkadaşlar görmüyor. Birazcık yakına çekebilir misin anne?
Şöyle.
Hı. Bakalım.
Şöyle iki üç taneli de olur. Yapabilirseniz.
Hmm.
Şöyle. Hatta öyle daha bol bol durur.
Evet. Çiçeklere bakalım.
Şöyle bakın.
Hmm, gördüm.
Şu şekilde. Görüyor musunuz?
Hı hı. Ay çok güzel.
Şimdi ben bitişini de göstereceğim size. Ama şöyle biraz size göstereyim.
Tamam. Bakayım. Şöyle bakayım.
Bakın. Şöyle elimi gösterir misin Meryem?
Hmm.
Evet. Şöyle. Bakın. Yavaş yavaş oluyor bizim tacımız.
Görüyorum.
Ve Meryem'e takacağım. Çok güzel olacak.
Evet.
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada ben annemin elini çekiyorum. Çekiyorum.
Evet. Bakın.
Çünkü annem çekemediği için yapıyor. Çünkü.
Şöyle. Evet, çok güzel oluyor.
Annem çekemediği için ben çekiyorum.
Çok güzel oluyor gerçekten. Meryem'in papatyadan tacı. Şimdi takınca da göstereceğiz size. Şöyle uzunları seçiyoruz. Hatta şöyle birkaç tane e, koysanız daha da bol görünecek. Hani cılız olmaz tacınız. Şöyle. Şuradan üstünden doluyoruz.
Yavaş yavaş yavaş.
En son şu şekilde sıkıyoruz.
Nereden oynayayım?
Şöyle bağlamak için.
Buradan mı oynayayım? Arkadan mı oynayayım?
Şuradan araya koyuyoruz.
Gel gel sen de orada oyna gel gel.
Şöyle. Şimdi bunu buradan birleştireceğim arkadaşlar.
Gel ha burada bak bak bak. Hı.
Karınca
Hı, bak bak gel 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 bak.
Var mı makas burada?
Hı.
Makas yok.
Şimdi burası buradan.
Elimizle şey yapacağız.
Yer kalmadı mı oynayacaksan? İstersen gel aşağıya inerim.
Çünkü her zaman doğada makas bulunmuyor.
Ha burada. Öbür ağacın.
Meryem geç, ben buraya geçerim.
Şöyle.
Hı, gel.
Hiçbir şey yokken sadece otlarla, papatyalarla yaptık.
Heh, evet gel Meryem. Burayı da çapalım. Gel sen. Hadi gel Meryem, sen bana yardım et.
Bu şekilde.
Oo.
Bunu buradan birleştiriyoruz.
Buraya artık çapalamasın.
Tabii makasınız, ipiniz varsa daha iyi, daha sağlam yaparsınız.
Yeri bozuldu.
Evet, bu şekilde. Tacımız oldu. Meryem! Çocuklar bakın tacımız bitti. Meryem ne kadar güzel oldu. Bakın ne kadar yakıştı ona tacı. Bakın böyle papatyadan taç yaptık ona. Harika. Dön bakalım Meryem arkanı. Şöyle görünsün, çok güzel. Hadi bay bay yap. Bana bak. Bana bak.
Ellerimi yıkayacağım.
Dön. Dön. Görüşürüz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne ellerimi yıkayacağım.